Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun bir zamandan sonra yepyeni bir Shadow Fight 4 Arena kupa kasma bölümüyle karşınızdayım. Ben Ata. Shadow Fight 4 Arena'da 1v1 modunda kupa kasmaya kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Önceki bölümde hangi karakterle oynamıştık? Oyunun açık ara en kolsuz karakteri olan Ironclad'de 1v1 rank kasmaya çalışmıştık. Gayet iyi de performans sergilemiştik uzun zamandır oynamıyor olmama rağmen. Normalde bu videoyu çok daha erkenden yapacaktım fakat evin interneti patladı. 2 haftada 3 kere internet gitti. Birçok sorun oldu. Sadece arena değil, birçok içeriği yetiştirmekte çok ciddi anlamda zorlandım ve aynı zamanda canlı yayınlara da ara vermek zorunda kalmıştım. Herhalde bir 3 hafta falan olmuştur nereden baksak. Kusura bakmayın arkadaşlar. Şu an internet tam olarak düzeldiğini söyleyemeyeceğim ama en azından video çekebilecek ve öyle de böyle yayın yapabilecek durumda olduğumu düşünüyorum. Bu akşam aradan geçen bir sürenin ardından ilk defa bir canlı yayına gireceğiz. Bakalım internet durumu ne diye sizlerle beraber göreceğiz. İnşallah bir aksilik olmaz tabii ki. Muhakkak yayına bekleniyorsunuz. Ve bu arena bölümünde de sizlerle birlikte açık ara benim en az sevdiğim efsane bir karakter olan Maymun Kralı ile 1v1 kupa kasmaya çalışıyor olacağız. Daha fazla Shadow Fight 4 Arena videoların gelmesini istiyorsanız ve serimize destek olmak isterseniz videoyu kapatmadan önce beğeni bırakmayı, videonun daha fazla çıkması isterseniz like puanı basmayı ve kanalımıza abone değilseniz de ne yapacağınızı zaten çok iyi şekilde biliyorsunuz. Şöyle bir kupa yolundaki sandıklarımızı bir açalım serisinden. Ödüllerimizi falan bir toplayalım. Hatta mitik sandığımız bile varmış. Ama ne kazandığımızın ne aldığımızın zerre bir önemi yok. Çünkü karakterler hemen hemen hepsi max olduğu için sadece hani Widow şu anda max değil. Widow dışında bütün karakterlerim en azından kart sayısı olarak max'ta. Hatta karakterleri de 13. seviyeye çıkardım. Lord Gideon da buna dahil mi? Onu da bir kontrol etmem lazım. Evet, Lord Gideon da dahilmiş. Şu yeni karakter var. Henüz açamadığım. Reikichi. Bunu bir türlü açamadım. İnşallah bir ara açma şansım olur. Ama parasıyla falan değil kesinlikle. Oyuna artık para yatırmıyorum. Fight Pass'te son kez alıyorum bu arada. Artık aktif olarak videoları çıkartıp sonrasında da arenayı bırakmak istiyorum. Bırakmak istiyorum derken yani en azından daha fazla para yatırmak, pes almak vesaire istemiyorum. Çünkü artık oynamıyorum dediğin gibi. Neyse, daha fazla vakit kaybetmeden o zaman şöyle bir dövüş diyerekten rakip bulmaya çalışalım. Kupayı da 590'a çıkardım. Hani sezon yenilendi, sezon bitti falan derken yine video ekstradan gereksiz bir şekilde geciktim. Tekrar ve tekrar kusura bakmayın. Bu arada sıradaki oynamamı istediğiniz karakteri de yorumlar kısmına aşağıya yazmayı ihmal etmeyin. Ama oynatma sesini de muhakkak kontrol edin. Oynamış olduğum bir karakteri yazarsanız anlamı kalmayacak çünkü, haberiniz olsun. Ama şimdilik June, Kotal gibi karakterleri oynamak istemiyorum. Haberiniz olsun. June, Kotal bunlara dahil değil. Itu'yu zaten oynamıştık. Hatta ilk bölüm 1v1 kupa kasma serimizin ilk bölümünde Itu'yu oynamıştım. Ondan dolayı Itu da dahil değil bu listeye. Haberiniz olsun. Şu an iyi de başladık aslında bu arada. Gayet iyi de bir performans sergiliyoruz. Gördüğünüz üzere.
Hatta bizim şeyimiz de doldu. Özelliğimiz de doldu. Coşkumuz. Zınk. Çok güzel bir hasar çıkarttık. Harika. Vallahi Yunlin'i çok güzel dövüyoruz şu anda. Zınk. Harika. Nice. Çok rahat bir şekilde ilk round'u aldık. Ben bu kadar kolay keseceğimi düşünmüyordum. Hele hele Yunlin gibi bir karaktere. Ama oynamayı bilmiyor belli ki. Ya da biz fazla çetin çıktık. Ha işte internet sorunları başladı. Ki internet de full çekiyor bu arada şu anda. Wi-Fi'da herhangi bir sıkıntı olmaması lazım. Normal şartlarda. Ama dediğim gibi bizim internet zaten sıkıntılıydı. Eskisinden daha kötü durumda şu anda. O konuda yapılabilecek bir şey yok. Baksanız abi şuna. Ama karşıda da problem var. İnanılmaz ya. Evet, kaldığımız yerden tekrardan devam ediyoruz da abi. Tam böyle geliyor. Dövüş tam böyle bir geliyor. Gelir gelmez video kaydına giriyorum hani. Tam düzeldi falan deyip internet gidiyor sonra yine. Yok abicim, yemeyiz. Oha, tam biraz fazla burada. Daha tamam, yeter. Höst. Git lan buradan. Zınk. Maymun Kral'a karşı oynamayı bilmiyor galiba. Öyle dümdüz bodozlama oynuyor. Tamam hani birkaç yönün hareketi biliyor olabilirsin ama bu bir şey ifade etmiyor. Ah ya, grableyemedim. Malum dediğim gibi uzun zamandır oynamadığım için arada birazcık şeyler olabilir. Mislemeler olabilir. Kusura kalmayın yani. Ama yani yakalamıştım bu arada ya. Grablemiştim aslında. Grableyebilmiş olmam lazımdı daha doğrusu. Bu roundu vermiş olma ihtimalimiz yüksek ya. Canımız çok az çünkü. Bayağı az hem de. Ya yok ya, verdik bu roundu. Ya abi aşırı andaki bu arada ya. İnternet gitmesi alırdık muhtemelen. Alırdık bu arada. Bir de bir kere grab hatası yapmasaydık. Tam böyle arkamıza ışınlandığında bir kapsaydık onu. O zaman bir problem yaşamazdık diye tahmin ediyorum. Vuramadım bu arada ama yakaladım yine. Sadece yakaladım ama hasar vuramadım ekstra. Ah, kötü oldu. Tamam, vurduk, güzel. Arada da dürtmeye çalışıyorum da abi sürekli grabliyor ya. Ama sürekli grabliyor ya hocam. Oo, çok kötü oldu bu. Tamam, arada saçma sapan tekme falan atıyor Allah'tan da. Heh, bu sefer yakaladık. Nice. Nihayet ya. Abi çok kötü yakalandık duvara ya. Oh. Yanıcı hasarından da o kadar fazla yedik ki. Çüş. Abi çüş ama. Öldük ki. Abi öldük ki. Oha, eridik ya. Ya ilk roundu güzel bir şekilde almıştık, devamını getiremedik. Neyse, canlar sağ olsun. Zaten <laughs> Yun'e karşı oynamayı hiçbir zaman becerememişimdir. O yüzden ilk elin günü almaz diyerekten o zaman hemen sıradaki maçımıza geçelim.
Evet, ikinci dövüşümüze geçtik. Bu sefer karşımızda bizde aynı kupa olan bir Yukka var. Hadi bakalım, hakkımızda hayırlısı. Yukka'ya karşı ne yapacağız? Zaten Yunnin'e yenildiğim için moralim ekstra bozuk. Bir de hani o kadar fazla canımız olmasına rağmen. Ama Yunnin kendisi zaten çok avantajı olan bir karakter olduğu için ışınlanması, can yenilemesi, şu bu. Sen sürekli aynı saldırıyı mı yapıyorsun? Evet bu arada. Adam dümdüz aynı saldırıyı spamliyor ya. İnanılmaz. Abicim sen biraz çomarsın ya. Ne yalan söyleyeyim. Sen biraz çomarsın. Sen sürekli aynı saldırıyı spamleyip bir sonuç elde edebileceğini düşünen bir lavuksun ya. Kolaydı. Bu ne abi? Sadece ve sadece gidiyor. Özel saldırı gerçekleştiriyor. Yani bir de Allah razı olsun arada şeyini yolluyor. Bir de gölge formunu bomboş bir şekilde kullanıyor. İnanılmaz gerçekten. Lavuğa bak ya. Bu arada şu asılma hareketini bir türlü beceremediğim için genelde pek kullanmıyorum. Aslında kullanmak gerekiyor. Ama dediğim gibi beceremediğim için kullanamıyorum. Bilginize. Yine yemedik. Yine yemedik abi. Şeyde de çok kötü kullandı. Al. Bunu da yedi. Onu da tutturaydık iyiydi. Lan sürekli aynı saldırıyı yapıp yapıp durma. Manyak mıdır nedir ya? Kafayı yemiş eleman. Sadece aynı saldırıları yapıyor. Ne taktik var ne bir şey var. Allah razı olsun yani. Bir zahmet yakala onu da. Heh, çok güzel abi. <laughs> İnanılmaz lavuk ya. Bu arada şeyim de boşa gitti. Coşkum da boşa gitti ama. Ya rahat bir şekilde kestik. Bu ne ya? Bu ne abi? Ben de bir marifetler bir şeyler göreceğim sandım Yukka'yı karşımda görünce. Giyotinler miyotinler bizi tilt eder falan diye düşündüm. Hiç de öyle olmadı. Hayal kırıklığına uğradım ya. Hayal kırıklığına uğradım abi. Birazcık mücadelecilik olsaydı ya. Rezalet bir maçtı abi. Zaten kaybetseydim oyunu bırakma sebebi direkt. O ayrı da. Neyse abi. Biz hemen o zaman bu maçı kazandığımıza göre sıradaki maçımıza geçelim. Evet, bu sefer karşımızda Kibo var. Ama level'ı, dojosu falan bizden bir tık düşük. Bakalım ne kadar fark yaratacak. Kupası bizde hemen hemen aynı. Belki de main'idir. Belki de Smurf'tür. Hiç belli olmaz. Şöyle biz de o adam Kibo'nun neyse. Adam Kibo'nun köpeği olmuş, köpeği. Adam Kibo'nun köpeği olmuş. Yatırmış parayı almış kostümü falan muhtemelen.
Aldıysa niye kullanmıyor ama? Ya da bu o kostümü olamaz ya. Yok yok, emojisi falan var. Bir tane spin atmıştır, tutturamamıştır. Para yetmemiştir muhtemelen. Değmez bu arada o kadar para vermeye gerçekten. Tamam, skin falan çok güzel de. Kibo olması da çok güzel ama yani sürekli sürekli olmaz. Önceden olsa eyvallah, oyun oynuyor olsam yine tamam. Ama oynamıyorum. Öyle bir sıkıntı var. Oynuyor olsam gerçekten okey. Labuğa bak, fena da Kibo oynamıyor ha. Ama yedi bunu. Ya gölge formu doldu ya. Ya gölge formu doldu ya. Oha ama. Öldün ama çık. Öldün zınk. Hadi hadi abim, zamanımı çalma. Ama 13 level olsaydı döverdi. Onu söyleyeyim. 13 level olsaydı döverdi. Ondan şüphe yok. Biz de elemanlara göre oynuyoruz hani şimdi yalan söylemek gibi olmasın. Kimse kusura bakmasın. Gel bakayım buraya. Güzel. Tekmeliyoruz. Gayet iyi. Ama abi ne zaman havaya kalksam şu olayın olması çok sinir bozuyor gerçekten ya. Zınk. Zınk. Combo dediğim böyle yapılır. Hasar dediğin, damage dediğim böyle atılır. Zınk. Oha, kritik yedim direkt. Güzel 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 güzel. Dövdük dövdük dövdük. Aa, oha oha bu arada. O nasıl bir menzil? O nasıl bir mesafe kat ediş? Ney? Ney? Anlamadım. Öldün ki. <laughs> Nice. Hadi abicim hadi hadi. Hadi abim hadi. Hadi eyvallah hadi. Kolaydı bu arada, eforsuz. Kesinlikle ve kesinlikle eforsuz. O zaman madem maçı kazandık. Görev de yaptık bir tane. Üst üste 3 maç kazan görevi varmış. O yüzden bizim bir tane daha maç kazanmamız lazım ki görevi tamamlayıp ekstradan Fight Pass XP'si alabilelim. O zaman hemen sıradaki maçımıza geçelim. Evet, bu sefer karşımızda Allah ne verdiyse Jun'a yatırım yapmış bir eleman var. Bakalım başımıza neler gelecek. Belki de Jun'u iyi oynuyordur. Hani level'ına bakmamak lazım. Hani bazı karakterler geç çıkıyor. Ama direkt olarak onu mainleyip hayvan gibi kasanlar oluyor ya. Bunu Lord Gideon'da falan da çok yaşadık. Ray Kişi'de de öyle böyle gördüm. Ama o kadar oynamadığım için çok yorum yapamayacağım Ray Kişi hakkında. Yani biraz bodozlama oynuyor gibi geldi bana. Ne yalan söyleyeyim. Biraz fazla bodozlama oynuyor hem de. İyi, en azından dodge falan atıyor. Arada eğiliyor kalkıyor falan. Okey okey, fena oynamıyor. Çok da kötü öyle şey yaptığı yok. Sadece biraz az vurması ve canının az olmasının etkisi var burada. İnkar etmek gibi olmasın. Nice.
Öldün bu arada. Nice. Güzel. Şu ateş silahı zamanında kullanınca gerçekten iş yapıyor. Yani öyle böyle damage vuruyorsunuz. Bakın hasarı tamamlamış olduk. Ya belki bizi daha uğraştıracaktı. Ki can yenilemesi falan da var. Blok kırarak falan vesaire. Jun'un biliyorsunuz ki. İyi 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 şey yapıyor arada. İyi kombolar çıkartıyor. Ama bir yere kadar be kardeş. Yani bir yere kadar. Tamam, dediğim gibi kötü oynamıyor. Bir de duvara sıkıştırdığı anda bayıltıyor resmen. Tamam, güzel yakaladı. Ama biz de iyi vuruyoruz be. Biz de iyi vuruyoruz be. Kendisi hanedanlık olduğu için de maymun kral özelliği olarak ekstradan can kazanıyoruz malum. Tamam yeter. Tamam güzel. Dodge'lar güzel. Yakaladım ama seni. Zınk. Aa, hasar yemedi ama. Aa, öyle hasar yemiyor. Olaya bak. Evet, her gün yeni bir bilgi. Her gün yeni bir bilgi arkadaşlar. Zınk. Şunu bir kere ye be. Hayır ya. <laughs> Ölmeyeyim, hayır. Oha, 51 can. <gasps> 51 can. Öldü öldü. Nice. Let's go. <laughs> Yakındı lan. Ama dediğin gibi Jun sıkıntılı bir karakter ve hala bence gayet güçlü. Tamam, biz de arada kötü oynadık falan ama abi seviyesi düşük olmasına rağmen yine de Jun her daim iyi oynandıktan sonra güzel vuruyor. Yapacak bir şey yok yani ona. Neyse, biz en azından hem maçı kazandık hem görevlerimizi tamamladık. Ama daha yapılacak görevler tabii ki de var. Şöyle sandıkta açalım. Ekstra ödül mödül falan vesaire. Altına altına ihtiyacımız yok ama olsun da. Tamam, özel saldırı görevi var. 2 tane alay görevi var. Fight Pass'lere 10 level'a çıktık çünkü hiç oynamıyorum. O zaman sevgili arkadaşlar, sıradaki maçımıza, yani bu bölümün, bu videonun son maçına artık geçelim. Vay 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 vay, kaldığımız yerden tekrardan devam ediyoruz. Allah'tan 12 level jet ama kostüm falan biraz korkutuyor beni açıkçası. Bakalım. DPS'lerden çok canlar kapışacak ya. Canlar kapışacak abi. Canı daha iyi koruyan kazanacak. Bunun nedenini herhalde birazdan iyi anlayacaksınızdır diye tahmin ediyorum. Tam olarak bundan bahsediyorum işte. Tam olarak bundan bahsediyorum. Canını iyi koruyan kazanacak abi. Çünkü hasar vurulduğu anda hayvan gibi de mi çıkacak iki taraftan da. Baksanız abi, biz de kötü vurmuyoruz yani şimdi. Nice to. Çok güzel vurduk. Çok güzel vurduk. Tamam.
Tamam, yedik onu, bir şey olmaz. Zınk. Harika. Oha, 1280 bu arada. Oha, damage'a bak. Kolaydı, ilk round'u aldık. <laughs> Nice nice. Çok güzel vurduk. Maymun kral özellikleri ya. Her Legion olmasa bile karşıda hayvan gibi vurabiliyor. Aslında Maymun Kral'ın da çok güzel potansiyeli var. Özellikle 3v3'lerde ama. 3v3'lerde çok güçlü bence. Tamam, arada vur kaçlar falan yapmaya çalışıyor. Ya grev yeriz, onda bir problem yok. Onda bir problem yok abi. Zaten daha da pasif oynamaya başladı eleman. Bir de ucuz combo yapmaya daha da fazla meyilli hale geldi malum. Bir tur kaybedince. Ama iyi oynuyor. Baksanıza abi şuna. Jet'ten nefret ediyorum ya. Abicim yeter. Yeter kardeş. Vallahi yeter. Dipte olunca da kaçılmıyor da ya. Nice. En azından vurduk. Aa, arkama geçmeseydi. Aha. Nice. Güzel. Gayet iyi. Yakaladık yine. Arada can yenilemek için de kullanıyorum bu arada havaya çıkma muhabbetini de. Eleman çok da izin vermiyor. Ups. Şu özelliğimi doğru kullanırsam keseriz bu elemana. Ah be ya, yetişmedi ya. Yetişmedi ya. Bir tık daha erken kullansaydım galiba bypass geçiyordu. Ama gölge yeteneği olduğu için belki ne vuruyordur. Sanmıyorum ama ya, silah özelliği sonuçta. Sonuçta silah özelliği. Ah be ya, yakındı. Çok kötü oynamış olmama rağmen yakındı. Grepleme. Ya abi grepleme ya. Ya ne Ezogelin çorbasısın ya. Zınk al. Al abim. Oh. Oh. Nice, güzel. 7 bu arada, çok iyi. Ah, olmadı bu. Üzdü bu. Üzdü bu. Tersini yapsaydım problem olmayacaktı ha. Ah, güzel. Kârdayız. Genel olarak kârdayız. Aha, kestik bu arada. Evet, bu arada bypass ediyor. Güzel, bunu da öğrenmiş olmamız iyi oldu. Abi kestik kestik artık. Abicim kestim. İt ol ite bak ya. Yürü git. Zaten kasıtlı olarak hasar alıyordum. Yürü git. Ezildin işte. Yat aşağıya. Güzel. Bir daha dövüşelim diyor. Peki. Tamam, bir daha dövüşelim abi. Hatta bu videoya da bu sayede bir tane daha dövüş çıkmış oldu. Güzeldi ya. Güzel mücadeleydi. Belki bu sefer de o bizi yener. Hiç belli olmaz. Belki de daha ağır ezeceğim. Şöyle bir yeteneklere bakalım da. Tamam, zaten bildiğimiz özellikler. 8 tane ahenk hücumu.
Hücumlar fiziksel hasar ve gölge hasar arttırır özelliği var bu arada. Gölge formunu özellikle yükleri fazlayken yemememiz gerekiyor. Yoksa çok ciddi problem. Aşırı ciddi problem hem de. O biraz korkutucu. Can yeneme falan kullanmıyor en azından. Yemedim kardeş. Ya abi öyle bir zamanda geçiyor ki ben de tabii zamanlamaya çok alışkın değilim. Güzel kaçtık lan. Güzel. Neredeyse yuvarlanacaktım yanlışlıkla. Neredeyse yuvarlanacaktım. Çok büyük bir problem olacaktı. Abi iyi. Abi tekme atıyorum sonuçta. Yememem lazım ya. Çok salakça kullandım. Çok kötü oynadım burayı. Abi iğrenç şu jetin ani manevraları, eğilmeleri falan. Şuna baksanıza ya. Ağzımıza sıçtı bu sefer bu arada. Tamam, bu roundu verdik her şekilde. Tamam, saldım zaten. Evet, saldım zaten bir yerden sonra. Umarım onu anlamıştır. Anladıysa problem yok. Sanki bir tık şansa yenmişim gibi oldu. <laughs> Adam öyle bir eforsuz yendi ki. Yok, çok kötüydü abi. Yerde biraz fazla kaldı. Ben ayağa kalkar diye düşündüm, kalkmadı. Özelliği tutturup oradan round'u yani bir şekilde şey yapabilirdik de olmadı maalesef. Güzel. Tam böyle animasyonu bittiğinde. Höst. Höst kardeş. Aa, iğneyi tutturdu yanlışlıkla. İnanılmaz. İğneyi tutturdu abi. Nasıl tutturdu o iğneyi ya? İnanılmaz anasını satayım. Öyle bir zamanda geldi ki yine. Yo, vurdum ki. Oh. Vallahi güzel yakaladık ha yerdeyken de. Sıkıntı yok. Eğildik. Normalde kaçamam ha bu kadar. Jet'in iğnelerinden. Aha, kötü oldu bu ya. Çok vurdu. Güzel, en azından şey yaptık. Hem saldırıdan kaçtık. Hem de karşında hayvan gibi vurduk. Ama artık şunu yememem lazım. Şunu artık yememem gerekiyor. Aha. Vurduk mu? Yes. Ben özelliği kullanarak kesmeyi planlıyordum ama hallettik yine de. Güzel güzel, gayet iyi. İğnelerinden kaçmak çok kritik. Ki yük toplayamaması açısından. Tamam, çok fazla vurmuyor belki ama üçlü beşli attığı için çok fazla yük toplayabiliyor. Ulan yemeyedik onu, iyiydi.
Abi yeter, şu saldırıyı artık yapma ya. Çok vuruyor bir de hayvan oğlu hayvan ya. Allah seni kahretsin ya. Ya abi iğrençsin ya. Vallahi iğrenç bir elemansın sen ya. Allah çarpsın iğrenç bir elemansın. GG ya. Bura GG olayı. Oo, daha kalkanını zaten anca kırdık. Ya git şuradan ya. <laughs> Şu lanet saldırı yüzünden var ya. Sırf şu lanet saldırı yüzünden GG olacağız ya. Durduk yine güzel. İyi vurduk. Da bu saatten sonra kesemeyiz ki. Abi o iğneyi her şekilde tutturuyor peki. Yapacak bir şey yok abi. Bence de başarılı, bence de başarılı. İyiydi, iyiydi. Gayet iyiydi. Daha iyi oynayabilip kesebilirdik ama canlar sağ olsun. Yok yeter bu arada. <laughs> Videoda olmasaydık bu arada devam ederdim. O skoru 2-1 yapmak için <laughs> elimden ne gelirse yapardım ama yeterli abi. Zaten video 23 dakika oldu. Yeterince kafi bir süreye ulaştık. Aynı karakterlerle 3. kez dövüşmek de biraz fazla kaçar. O yüzden bu bölümlük bu video benden bu kadar. Yani çok da muazzam performans göstermem beklenemez. Zaten Maymun Kralı sevmiyorum. Hatta hiç oynamıyorum. Ama yine de fena değildi ya. Keşke en azından 620 kupada kalsaydık ama. Neyse. Yapacak bir şey yok. Canlar sağ olsun. Elimizden geleni yaptık. Fena olmayan bir performans gösterdik diyebiliriz ya. Dediğim gibi sıradaki oynamamı istediğiniz karakteri yorumlar kısmına kesinlikle ve kesinlikle yazmayı unutmayın. Kotal ve Jun şu anlık dahil değiller. Onları ilerideki bölümlere saklayacağım. Ve oynatma listesine, Shadow Fight 4 Arena oynatma listesine de muhakkak bakın. Halihazırda oynadığım karakterleri yazmamanız açısından teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun, iyi ki varsınız diyerekten bölünüp benden bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Eğer keyif aldıysanız destek olmak isterseniz videoya beğeni bırakmayı, videonun daha fazla çıkması isterseniz like puanı basmayı ve kanalımıza abone değilseniz de ne yapacağınızı zaten çok iyi şekilde biliyorsunuz. Aynı zamanda kanalımıza abone de dilerseniz başka gösterilerimizden ve çeklerimizden de haberdar olabilirsiniz. Bu arada Kibo'nun kostümü çok güzel ya. Başka bir şekilde alınabiliyor olsa muhakkak alırdım ha. Artık oynamıyorum ama skin koleksiyonu yapılır ya. Bu oyunda yapılır. Neyse. <laughs> Tekrar ve tekrar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Başka oyun serilerinden ve içeriklerinden de haberdar olmak için de oynatma sitesini muhakkak ama muhakkak da incelemeyi unutmayın. Çok daha güzel, çok daha kaliteli oyunlar var çünkü. Evet, kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Bir sonraki videoya, bir sonraki bölüme kadar. Hoşça kalın.